Sosyal medya fenomeni ve otomobil modifikasyon dünyasının tanınmış isimlerinden Ünal Turan, aldığı 2 yıl hapis cezasıyla gündemde. Tehlikeli sürüş videoları ve otobanda lastik yakma görüntüleri nedeniyle yargılanan Ünal Turan, cezası kesinleşince cezaevine teslim oldu. Ünal Turan'ın hapis cezası almasına neden olan olay 3 Ekim 2018'de gerçekleşti. Arkadaşı Teoman Deniz ile birlikte otobanda lastik yakarak ve trafiği tehlikeye atarak video çeken Turan, görüntüler sosyal medyada yayılınca büyük tepki çekti. Görüntülerin ardından başlatılan soruşturma sonucunda trafik güvenliğini tehlikeye sokma suçundan yargılandı. Daha önce benzer eylemleri nedeniyle hapis cezası ve para cezası alan Turan, bu kez mahkeme tarafından bir yıl hapis cezasına çarptırıldı. Teslim olmadan önce helallik istedi. Cezasının kesinleşmesinin ardından sosyal medya hesabından açıklama yapan Turan, "Küçük çılgınlıklarım oldu ama vatanıma, milletime ihanet edecek bir şey yapmadım. Cezaevine gidiyorum. Hakkınızı helal edin" ifadelerini kullandı. Bu paylaşım binlerce beğeni ve destek yorumu aldı. Yakın arkadaşı Kaan Blok tarafından paylaşılan Ünal Turan ceza almasın imza kampanyası kısa sürede 1080'den fazla imza topladı. Destekçiler Turan'ın modifiye dünyasına katkılarının göz ardı edilmemesi gerektiğini savundu. Ancak kamuoyunun bir kısmı trafik güvenliğini tehlikeye atan eylemlere karşı cezaların caydırıcı olmasını dile getirdi. Turan'ın 2023 yılında eşi Ceylan Koynat ile birlikte Kuzey Marmara Otoyolu'nda yaptığı kaza tehlikeli sürüş tartışmalarını yeniden alevlendirdi. 15 milyon liralık Ferrari'sinin hurdaya döndüğü kazada şans eseri yaralanmayan çift olayın ardından uzun süre gündemde kaldı. Ünal Turan'ın cezası modifiye camiasında olduğu kadar trafik güvenliği savunucuları arasında da büyük tartışma konusu oldu. Bazı kişiler cezayı haksız bulurken bazıları ise kurallara uymanın önemini ve bu tarz cezaların caydırıcı yönünü vurguladı. Sonuç olarak Ünal Turan'ın hapis cezası otomobil tutkusu ile trafik güvenliği arasındaki dengeyi bir kez daha gündeme getirdi. Modifiye severler için büyük bir kayıp olarak görülen bu gelişme trafik kurallarına uyma konusunda da hatırlatıcı bir mesaj niteliğinde. Peki Ünal Turan kimdir? 18 Nisan 1985'te Sivas'ta doğan Ünal Turan, 5 yaşında ailesiyle İstanbul'a taşındı ve Bağcılar'da büyüdü. Çocukluk yıllarından itibaren otomobillere ilgi duyan Turan, genç yaşta modifiye tutkusuna kapıldı. İlk olarak Tofaş Kartal modeliyle başladığı modifikasyon serüvenini Peugeot 306 ve farklı lüks araçlarla devam ettirdi. Paylaştığı videolarla sosyal medyada geniş bir kitleye ulaşan Turan, Instagram'da 2.2 milyon, YouTube'da ve TikTok'ta milyonlarca takipçiye sahip oldu. Bizi izlemeyi, takip etmeyi, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.